Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da e, onuncu sınıflarda kullandığımız Paraf Yayınları Soru Bankası'ndan bazı soruları çözeceğiz. Aşağıdaki devrelerden hangisinde her iki dirençten de akım geçer diye bir sorumuz var. Sevgili arkadaşlar, bu soru tiplerinde bizim bilmemiz gereken nokta nedir? Nedir arkadaşlar? Ampermetre ve voltmetrenin özelliği. Bakın şimdi ampermetre dediğimiz aygıt neydi? Akım ölçüyor ve devreye seri bağlanıyor. Peki biz bunu derste işlerken nasıl demiştik? Demiştik ki ampermetre kapalı bir anahtar gibidir. Üzerinden akım olduğu gibi geçer gider. E o zaman harflendirme denilen kurallarda biz tele harf veriyorsak e o zaman bu taraf neyse diğer tarafta o, yani akım dümdüz geçiyor. E peki voltmetre dediğimiz arkadaş ne yapıyor? Voltmetre dediğimiz arkadaş açık bir anahtar gibi davranıyor. Yani üzerinden akım geçemiyor. O zaman ilk devreden başladık. E, voltmetrenin olduğu yeri açık anahtar gibi düşünürsen arkadaşım buradan bir kere devre kesildi. Ondan sonrasında ampermetre akımı geçirsene geçirmesene. Niye? Oraya akım gelmiyor. O zaman buradan dolayı birinci devremizde akım geçmiyor. Peki gelelim ikinci devreye. Şimdi ikinci devre her tarafı zaten sıkıntı. Niye? Voltmetre gördüğün yere açık anahtar bağla. Zaten buradan bir kere devreye üreteç bağlı değil, çalışmıyor. Artı sen bir de gitmişsin ampermetreyi dirence paralel bağlamışsın. E o zaman arkadaşım bu direnç de zaten kısa devre. E zaten voltmetre olmasa bile şu dirençten akım geçmeyecekti. Yine aynı modelle gidersek C seçeneğinde anahtar açık, voltmetre bu direnç çalışmaz. Sonra arkadaşlarım voltmetre gene açık anahtar modelindeyken bu direnç çalışmaz. Şimdi o zaman ne kaldı elimizde? E seçeneği kaldı. Hadi bakalım. Voltmetre açık devre. Tamam, güzel. Buradan akım geçmiyor. Peki buradan geldim. Ampermetreye girdik. Buradan geçemiyorum. Oradan geçemiyorsam şuradan denerim. Hop, devreyi tamamladık geldik. Sevgili gençler ne oldu? O zaman E seçeneğinde akımımız geçiyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Evet, sıradaki soruyu bu şekilde seçtik. Dedik ki arkadaşlar bakalım burada neyi soruyor? İç direnci ihmal edilen on altı voltluk gerilime sahip üreteç var. E dirençler belli. Voltmetrede kaç voltu gösterir demiş. Şimdi normal şartlarda biz bu soruları nasıl çözüyoruz? E tabii ki akım bulup V eşittir I çarpı R'den. E peki arkadaşım şimdi burada harflendirme çok gerekli gözükmüyor bana. Neden gözükmüyor? Arkadaşım zaten şunların birbirine paralel, bunların da birbirine paralel olduğunu görmüyor musun? E, görüyorsun. E peki nasıl çözersin bunları? Hocam biz bunları şöyle çözüyorduk. Nasıl çözüyorduk? Çarpımları bölü toplamları. on iki çarpı dört bölü on iki artı dört. on iki çarpı dört kaç yaptı? E kırk sekiz. Peki on iki artı dört? E on altı. Kaç yaptı böldüğünde? üç geldi. Ha, o zaman benim bir tane üç ohmluk direncim var. Birinci eleman.
Peki altı, üç, ikiyi nasıl çözüyorduk? Hocam bir bölü altı, bir bölü üç, bir bölü iki yazıp çözüyorduk. Ya da biz öyle mi çözüyorduk? Biz şöyle çözüyorduk. Ne diyorduk? Bir kesir çizgisi çiz. Bu arkadaşların ortak katı olan bir sayı söyle bana. altı. altıyı altıya böl bir. Artı altıyı üçe böl iki. Artı altıyı ikiye böl üç demiştik. üç, iki daha beş, bir daha altı. A, altı bölü altıdan bir ohm geldi. E o zaman burada bir tane de birlik direncimiz var mı? Var. Peki bu arkadaşlar kime bağlı? on altı voltluk aküye bağlı. Arkadaşım I eşittir V bölü R mantığı der ki sana V kaç? on altı. Direnç üç, bir daha dört. O zaman devrenin akımı kaç geldi? E tabii ki dört amper geldi. Peki bana sorulan gerilim V değeri kimlerin değeri? Arkadaşlar on ikinin ya da dördün ya da onların bileşkesi, yani eşdeğeri olan üçün değil mi? E o zaman V eşittir I çarpı R'ye göre düşünürsek. İ'si kaç? dört. R'yi kaç bulmuştuk burada? üç bulmuştuk. dört kere üç on iki volt gelir. E hocam ama yani on iki ile dördü soruyor. Fark eder mi arkadaşım? on iki ile dördün yerine sen üçü yazabiliyorsan e bu voltmetre de zaten bunlardan herhangi birininkini ölçüyor. E olur mu? Olur. Peki başka olur mu? Olur. Akımı hiç hesaplama arkadaşım. Akımı niye hesaplıyorsun? Bak. Şu kısmı, şu kısmı devre dışı bırakıyorum. Sadece şu şekle gelelim. Gençler, seri devrede akım ortak olduğuna göre bunun gerilimine ben V dersem bunun gerilimine üç V demez miyim? Evet. E peki üç V artı V üretecimiz kaçı gösterecek? on altıyı. E dört tane V on altı ise V kaç gelir? dört volt gelir. E o zaman buna dört volt düşüyorsa toplam on altı olması için buna da kaç düşecek? on iki volt gelecek. Bunu da söyleyebiliriz. E cevabı da hemen kodlayalım, Edirne diyelim sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size pek eğlenceli gelmeyen bir soru tipimiz var. Neden eğlenceli gelmeyen? Az biraz karışık mı ne? Şimdi bunu mesela harflendirip anlatmaya çalışsam. Niye harflendirip? Aslında bazı yerler belli gözüküyor. İşte şu üç, üç, üç paralel, işte bir gelir. üç daha dört, üç daha yedi, kırk ikiyi yediye böl altı amper, altı amperi de buradan paylaştır. Muhtemelen dört gelir gibi. Ama şimdi bunu biz nasıl yapıyoruz? Diyoruz ki bakın burası A harfi. Bu telin adı A. Peki bu telin adı B. O zaman bu telin gittiği her yerde B midir?
Ampermetreye bak, adam yerine koymuyoruz gördüğünüz gibi. Peki sonra C harfiyle devam edelim. C, C, en son D. D'yi niye öyle yazıyorsun hoca? D. Şimdi biz üreteçten dikkat ederek şöyle yazacağız. A'dan başladık. Sonra kime uğradık? B'ye. Sonra kime uğradık arkadaşlar? C'ye, sonra D'ye. Alfabetik sıra önemli değil bakın. Neye göre yazdım? İlerleme sırasına göre yazdık böyle. Şimdi A'dan B'ye bir adet direncim var. üç. Yazalım hemen üçü. Peki bıcı bıcı arası kaç direnç var? B, C, B, C, B, C. üç tane direncin var arkadaşım. Her biri de üç, üç, üç mü? Peki C, D arası kaç direncim var? E, üç de orada. E, devremiz adama benzedi şimdi. He, e peki ne yapıyorduk buradan sonrasında? Hocam şöyle burayı buluyorduk. Özdeş dirençlerde eşdeğeri şöyle bulmuyor muyduk? R bölü N. R bölü N neydi hoca? R dirençlerden biri mesela üç. N de direnç sayısı üç. üç bölü üçten kaç geldi? bir. O zaman burası neymiş? birmiş. E, üç de burası, üç de burası. Toplam direnç üç, üç daha altı, bir daha yedi değil mi? Hemen şuradan devam edelim. R eşdeğerimiz kaçmış? yedi ohm. <clears throat> Hoca hızlı gitme. Gitmiyorum. Tamam hadi. Eşdeğeri bulduk. Sonra neyi buluyorum? Akımı buluyorum. Akımımız sevgili gençler V bölü R. V kaç? kırk iki. yediye böldün altı amper geldi. Şimdi burada mesele şu. Bu ampermetreyi ben burada gösteremem size. Ampermetre taşınmaz. Niye? B B arası. O zaman sen ne yapacaksın arkadaşım? Bu altı amperi şuraya bir gönder bakayım. altı amper buraya geldi. <clears throat> E üç kola kaç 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 gider? iki, iki, iki olarak gider. Peki benim ampermetrem bu üçlük dirençlerden kaç tanesininkini ölçüyor? bir, iki. E her birine iki düşüyorsa bu iki tanesine de kaç düşecektir? dört amper düşecektir. Hocam burayı anlamadık. Tamam, hemen yeniden anlatayım. Çünkü ben bunu sınıfta da anlatsam muhtemelen burada hocam orada bir dursaydın derdiniz. Durdum, yeniden şöyle bir işaretlendirme yapacağım. Üreteçten altı amperi gönderdim. Buraya kadar geldi. Kaç amper bu? altı amper. Şimdi elindeki haritaya bakarak, harita ne? Şu. Bakın harita bu. Paylaştıralım. Peki B C arası üçün payına düşen kaçmış? Bakıyorum B C arası üçün payı iki. O zaman iki buraya gitti. Toplam akım altı ise aşağıya kaç kaldı? dört amper. Peki ampermetre dört geldi mi? Geldi. Peki iki buraya, iki de buraya oldu mu? E, oldu arkadaşım. O zaman ne yaptık biz? Yine dört amperi bulduk mu? Bulduk sevgili arkadaşlarım.
Evet, az önceki sorunun kuzenini buldum gençler. Aynı al birini vur ötekine derler ya. Güzel bir soru. Güzel derken hani deminki gibi gene eğleneceğimiz bir soru. İç direnci ihmal edilen on iki voltluk gerilime sahip üreteç büyüklükleri verilen dirençler ve ampermetreden oluşan elektrik devresi şekildeki gibidir demiş. Buna göre ampermetrede okunan değer kaç amperdir diye sormuş bize. Şimdi öncelik yine devreyi anlamak. A harfi, A harfi, A harfi, B, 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 e, C, C, C. Bunlar da tamam. Şimdi ne yapıyorduk? Sıralama şöyle. A'dan başladık. Üreteç B'de bitireceğiz. He, o zaman C ara harf oldu. A'dan B'ye kaç var arkadaşım? Şimdi A'dan B'ye diyorsun. A C'yi yazıyorsun. A'dan C'ye kaç var? iki var. Peki C B C B. İki direncim var mı burada? C B arasında altı. Burada da üç var. E, güzel. E peki arkadaşlar bir de A'dan B'ye var. Hop, transit geçiş. A'dan B'ye kaç? dört. Tamam. E, güzel devre. E şimdi buradan sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Eşdeğer buluyorduk. altıya üçten kaç geliyordu? altı kere üç on sekiz. altı artı üç dokuz deyip de iki demiyor muyduk? Bak buraları biraz hızlandırıyoruz artık. Niye hoca? Arkadaşım bazı sayılar aklınızda bulunursa güzel olur. Neymiş? altı ile üç paralelse, şunu sileyim. altı ile üç paralelse ne yapıyorduk? Tekrar yazıyorum şuraya. altı çarpı üç bölü altı artı üçten iki geldi diyoruz. Tamam. Peki bu iki ile bu iki artık birbirine nasıl bağlı? Seri. iki ile ikiden kaç geldi? dört. O zaman devre en son şu hale geldi mi? Şu kenarda oynayayım. dört burası. E dört de burası. Arkadaşım dördünden dört paralelse kaç geliyor? Kaç geliyor hoca? dört çarpı dört bölü dört artı dörtten kaç geldi? iki gelmedi mi? E o zaman bizim devremizin eşdeğer direnci kaçmış? ikiymiş. Şimdi biz neyin peşindeyiz? Ampermetreyi bulacağız. O zaman önce I toplamı bulalım. I toplam V bölü R. V dediğimiz kaç? on iki. R dediğimiz kaç? iki. O zaman devrenin toplam akımı altı amper geldi. Şimdi dikkat. Gene ampermetreyi buraya taşıyamıyorum. Şimdi gençler burası dört. Bakın burada dört ise toplam akımın yarısı üç amper buraya. Yarısı da buraya gelir mi? Gelir. üç amper oraya, üç amper oraya geldi. Hadi tamam. Güzel, hoş. Peki geldik şuraya. Buraya gelince dirençle akım ters orantılıydı. E peki ben buraya mesela bir akım verirken buraya kaç verebilirim? iki. bir amper buraya, iki amper buraya. Burası biraz hızlı oldu diyenler oldu şimdi. Arkadaşım direncine akım ters orantılıya bak. Çarpımları aynı olacak şekilde ayarlayacaksın. Çünkü paralelde voltlar neydi? Eşitti. Bu ikisinin çarpımı altı volt olacaksa buranın da altı volt olması için kaç amper? iki.
İyi de hala ampermetrenin kaç olduğunu görmedik ki. Şimdi oraya gelelim. Şuradan altı amperi piyasaya sürdük. Geldi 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 geldi. Kaç buraya kadar? altı. Peki A C hemen soruyoruz. A C'nin payı kaç? Arkadaşlar hemen haritaya bakıyoruz. A C'nin payı üç. Yazdık buraya üç amper. Güzel. Amperini yazmaya gerek yok. Peki kaç kaldı? üç kaldı. E şimdi arkadaşlar burası zaten A'dan B'ye bak. A'dan B'ye üç, bu tamamlıyor. Bunda bir işimiz yok. Bu bitti. Bu A'dan B'ye kaçmış? üçmüş. Şimdi şuna geldik o zaman. A C'nin devamı C B C B değil mi? Ha, altının payına kaç düşüyormuş? Haritaya bak arkadaşım. Git haritaya bak. bir. Peki üçün payına kaç düşüyormuş? iki. Şimdi söyleyin bakayım. bir buradan geliyor. üç de buradan geliyorsa buradaki akımımız dört amper. Aa, ampermetre dördü gösteriyormuş. Ya da hocam şöyle de olur mu? Toplam altı çıkacak ya. İkisi buradan geliyorsa dördü de buradan gelmeli. Gene demez misin? E dersin şunu bulursan. Bakın bu soru bir önceki soru. Önemli bir soru tipi. Nasıl önemli bir soru tipi? Ampermetre eşdeğer devreye taşınmaz. Voltmetre taşınır, direnç taşınır. Çünkü arkadaşlar voltmetrenin iki ucu farklı harf. Direncin iki ucu farklı harf. Ama ampermetrenin iki ucu aynı harf olduğu için taşıma yapamadığımız için harita çiziyoruz. Bu haritaya göre burayı çözüyoruz. Şimdi bu dediğimin üstüne şu soruyu çözersek biraz ikna olursunuz herhalde. Niye? E, voltmetre var bu sefer. Hemen başlayalım. Buraya A harfi desek, buraya A desek, buraya A desek, buraya B desek, B, B desek, şuraya C, şuraya C bitti, D kaldı. D harfi, D harfi. O zaman A'dan başladık. B'ye geldik. C'ye uğradık. D'de bitirdik. A B arası kaç direncim var? üç. B C arasında bakıyorum, B C arasında çok çizdin hoca ya. Şu. Bu kaç? B C kaçsın sen? dört. C D arası kaç arkadaşım? C D iki. Hmm. Peki B'den D'ye direkt geçiş var. altı. Normal şartlar altında. E peki başka var mı? Daha ne olsun, yeter herhalde. Peki normal şartlar altında gençler biz bunu nasıl çözüyoruz? Tabii ki şöyle. Hocam dördünden iki seri hatırladık. Ne hatırladın arkadaşım? dördünden ikiden ne hatırladın? Seri ise altı gelir. altı ile altıdan kaç gelir? Buranın hepsi üç gelir. Peki üç üç daha kaç yaptı? altı. O zaman senin görevin nedir? İ'yi hesaplamak. Bak şöyle yapayım da. yirmi dördü kaça böleceğim arkadaşlar? altıya. Niye hoca? Bak tekrar dört, iki, altı, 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 üç, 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 altı. yirmi dördü altıya böldün. dört amper geldi. Şimdi senin görevin bu akımı güzelce paylaştırmak.
Şimdi buradan geçen akım kaç? dört amper. E arkadaşım burası altı, burası altı ise yarısı buraya iki amper, yarısı buraya iki amper gelir. Demin biz bu haritayla yan taraftan çözüyorduk ya soruyu. Şimdi gerek yok. Niye gerek yok? Voltmetre nereye bağlı? A C arasına bağlı. Bak voltmetreyi ben buraya çizebiliyorum. A C arası deyince bir bunu ölçüyor. dört kere üç kaç yapar? on iki volt yapar. Bir de şunu ölçüyor. iki kere dört kaç yapar? sekiz volt yapar. on iki sekiz daha yirmi. Niye? E çünkü ben voltmetreyi taşıyabilirim. Harflendirmeye uyar ama ampermetreyi taşıyamayız sevgili arkadaşlar. E sonra bakalım. Şu ampermetreli soru tipini bir pekiştirelim demiş arkadaşımız. Hemen şu soruyu eklemiş bize sağ olsun. Şimdi gençler ne yapıyorduk? İlk görevimiz A harfi, A harfi, A harfi, A harfi. Bak ampermetreyi takan var mı? Yok. Peki B harfi. Hop dolaştık. B harfi, B harfi. E o zaman arkadaşım şurada B olsun. E, A, B, A, B, A, B bunlar birbirine nasıl bağlı? Paralel. A'dan B'ye bir, iki, üç tane direncim var. Hemen yazdım bu dirençleri. Bunlar kimler? iki R, R, üç R. Sonra sevgili arkadaşlar üreticinin gerilimi. E bize ne üreticinin geriliminden? Niye? E ben bunların akımlarını bulacağım. Şimdi arkadaşım bak buraya. Ne demiştik? Dirençle akım nasıl orantılıydı? Ters orantılı. O zaman bunlar için uygun sayılar ayarlayacağız. Yani şöyle. iki R dirençten üç I geçerse üç kere iki altı yaptı mı? O zaman R direncin altı yapabilmesi için buradan altı I geçmeli. O zaman üç R dirençten de iki I geçmeli. Bakın tekrar söylüyorum. üç kere iki altı, altı kere bir altı, iki kere üç altı. Sayıların altı olması. Niye gerekli? Paralelde gerilimler eşit. Peki senin yazdığın sayılara göre altı üç daha dokuz, iki daha on bir. He, devremizin toplam akımı on bir I. Peki yol ayrımına geldim. Yol ayrımı şurası. Yol ayrımında A B'nin payına düşen hepsi A B. iki R'nin payına düşen kaç? üç I. O zaman üç I buraya düşerse geriye kaç kalır arkadaşım? on birden üç çık. sekiz mi oluyordu? sekiz I diyelim. sekiz I. Bak ne güzel A biri bulduk. Arkadaşım getir buraya sekiz I'yi bakayım. Soruyorum. A B arası üçün payı kaçıydı? üçün payı kaç hoca? iki. O zaman A'dan B'ye iki I buraya gidiyorsa sekizin ikisi giderse geriye kaç kaldı? altı. E arkadaşım bu da doğru. Şimdi hocam ne oldu burası? Biraz karıştı. Karışmadı arkadaşım. altı buradan geliyor bak. üç de buradan geliyor. İkisi toplanıp buradan geçiyorlar. Kaç etti? dokuz I. He, o zaman A bire biz sekiz I bulmuşken A ikiye de dokuz I bulmuşken e, A bir A iki oranı sekiz bölü dokuz deriz ya.
Şu A ikiyi bulmayı bir daha anlatayım. Niye? Çünkü buradan iki geldi ya, toplamın on bir olması gerekmiyor mu? E on bir olması için buradan da zaten dokuz gelmesi gerekir mi? Gerekir. Bakın yine ampermetreyi taşıyamadığım için uğraştığımız soru tiplerinden birini daha çözdük. Gençler bir tane de reostalı sorumuz olsun, çözelim. Bunlar da çok önemli. Hani bunların da görevini nasıl yaptığını anlatmamız lazım. Şimdi reosta neydi? Ayarlanabilir direnç. Peki ayarlanabilir direnç dediğimiz zaman nasıl ayarlıyorduk? Boyunu değiştirerek bakın. Böyle giderse böyle giderse. Şimdi reostanın bakın şimdi ben buradan çıkıp da buraya gelene kadar aynı yere gelince bu kısmı ne? Kısa devre. E peki şimdi önce bağlantıyı anlayalım. Anlayalım da arkadaşlar aslında bakın burası A harfi ise burada A harfi, burada A harfi. E peki burası B harfi ise burası da B harfi, burası da B harfi. Yani bu devre ile bu devre birbirine nasıl bağlı? E paralel bağlı. Peki şimdi işler nasıl yürüyor? Benim A bir dediğim akım şu bölgedeki akım, A iki dediğim bu bölge, A üç dediğimde toplamı. Yani A üç dediğimiz akım A bir ile A ikinin toplamıyla bulunuyor. Peki biz bunları nasıl yapacağız arkadaşım? Gayet basit. Şöyle yapacağız. Şimdi gençler sürgü bu tarafa gidiyor. Olabilir. Önce şuna dikkat edin. Bu elemanların hepsi aynı pile bağlıysa, buranın gerilimi V ise, e buranın gerilimi de V ise pilin gerilimi de V midir? Evet. Şimdi A birin olduğu yere bakalım. A bir dediğimiz yerdeki değerlere. Şimdi bu A bir arkadaşı oluşturan gerilim V değil mi? Evet. Peki. Peki buradaki direncime de R diyeyim. Tamam. Şimdi A bir oluşturan. Reosta böyle gittikçe direncin boyu küçülüp R değeri ne oluyor? Azalıyor. Volt değişmezken R değeri azalıyorsa A bir değeri ne olur sevgili arkadaşlar? E tabii ki artacak. Niye hoca? E arkadaşım direnç azalıyor, akım ne olacak? Artacak. Peki gelelim A ikiye. Şimdi A iki bölümünü de yine aynı V oluşturuyordu paralel olduğu için ama direnci de R'ydi. Direnç değişiyor mu? E hayır. Pil değişiyor mu? Hayır. O zaman A iki niye değişsin? Şimdi buradan sonuçlandıralım. A bir arttı dedin. A iki değişmedi dediysen toplamı olduğu için A üçün de ne olması lazım? Tabii ki artması lazım. O zaman cevaplara bakalım. A birin artar olduğunu bulduk. A ikinin hiç değişmemişsin dostum dedik. Bu. A üç değeri de A birden dolayı artarsa E seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.